Bonjour.
Salut!
Ah. J'apporte un café à la plus jolie fille de Grasse.
Bonjour, Monsieur Valin. Ils sont délicieux comme toujours. Ça va?
Ça va. Qu'est-ce que tu vas nous faire comme parfum aujourd'hui?
Numéro 8, le parfum de solitude.
Ah. Et quand est-ce que tu vas me faire un parfum qui fera que les femmes tombent amoureuses de moi?
Quand Madame Valin me donne la permission. Merci.
Oh, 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 pour le café.
Oh là là. Au revoir.
Bonne journée.
Bonne journée. Bonjour, papa.
Ekiple son kontrolleri yaptınız mı?
Ah be abicim, şöyle güzel bir ortama geliyorsun ve aklına işten başka bir şey gelmiyor değil mi? Pes birader.
Sen Gras'a tatile geldik sanıyorsun. Ama işimiz var birader.
İş seyahati ne için yapılır Kartalcığım? Yeni yerler görmek, dünya kadınlarını tanımak ve yeni kültürler keşfetmek için. Hadi şu anlaşmayı imzalayalım da Gras gecelerini akalım.
Beni karıştırma. Burada tarihi parfüm müzesi var biliyor musun?
<laughs> Ben daha müze gezecek yaşa gelmedim abicim.
Sorun yok. Velin olarak ben varım yanında. Gel bir kahve içelim. Satış rakamlarına baktın mı? İkinci yıllarında Fransa'da analjezik pazarının %9'unu almış.
Ah, abicim ben bunun dizlerine başımı bir yaslasam. Ne ağır kalır ne bir şey.
O zaman ben bu işten alacağım primi keseyim. Bakalım onun acısını geçirecek mi bu kız?
Sen bana kıyamazsın be patron.
Efendim baba?
Kartalım nasılsın? Ya, toplantıdan önce arayıp bir iyi şanslar dileyim dedim. Var ya, bu anlaşmayı alırsak kimse önümüzde duramaz ha.
Benim Fransızca buraya kadar. <clears throat> Hello. Do you speak English?
A little. How can I help you?
May I?
I'm here for a business trip and I'm looking for someone who can show me the town.
Oh, you are so lucky. We have beautiful museums in Grasse. Have you heard that International Perfume Museum is located here?
<laughs> Duydum, duydum. Yanımda bir kültür manyağıyla dolaşıyorum. Duymamam imkansız. Yeah, I'm all about the culture. Especially culture of food, nightlife. Maybe we can go to a club or something.
Céline!
Valérie, ça va?
Oui. Ce beau mec m'a demandé de lui faire visiter la ville de Grasse. My friend, Céline.
Enchanté.
Enchanté. Ah Emre şansına tüküreyim şu güzelliğe bak. Ne yapsam da şunu atlatıp buna yazılsam acaba? <laughs>
Sorry, I couldn't understand what you mean.
Valérie, ben seni anladım.
Anladım derken? Türkçedeki gibi mi?
Merak etme, şimdi Valérie'ye de anlatacağım.
Yo yo yo. Biz de gurbetteyiz. <laughs> Birbirimize destek olmamız lazım.
Valérie.
O kız kim? Ne bileyim abi. Hadi toplantıya geç kalacağız.